Evimizde kaybettiğimiz için çok üzgünüz. Maçın geneline gelmeden önce Emir'in sarı kart cezalısı olması, İsmail'in iki gün önce idmanda sakatlanması, oynayamaması, Tuğbey'in bu sabaha karşı ateşlenip hastaneye gitmesi, serum yemesi, onu da kullanamamamız şanssızlıkla başladı ve şanssızlıkla başlayan maçta bir sıfır geriye düştük. İyi olmayan bir oyun. Devrede oy, oyuna müdahale etmek için gerekli konuşmaları içeride yaptık. İkinci yarı çocuklar ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Tüm arzularıyla, coşkularıyla her şeyi yaptılar. İki tane gol bulduk. VAR'dan döndü. Offside gerekçesiyle. Ama yani arkadaşlar yirmi iki yıldır teknik adamlık yapıyorum. Dünyanın her yerinde Atınç'ın pozisyonu penaltı, Yasin'in pozisyonu penaltı. Bodrumspor'a saygı duyuyoruz. Kazandıkları için tebrik ediyoruz. Ama biz Göztepe'yiz. Biz çok büyük camiayız. Biz yıkılmayız. Biz dimdik ayaktayız. Dimdik ayakta kalırız biz. Cezalar bizi hiçbir şekilde yıpratamaz. Ama Koray Gencer'le yıllardır hakemlik yapıyorsun. VAR hakemisin. Bu penaltılar nasıl verilmez? Tecrübesiz bir hakem zaten gönderilmiş. İlk yarıyı gayet iyi yönetti ama ikinci yarı karman çorman her şeyi yaptı. Çok üzgünüz. Göztepe'nin hakkını her türlü yerde, her türlü şekilde ben ararım kardeşim. Ben ararım. Günah. Çocuklar ekmek yiyor. Ekmek yiyen bir sürü çalışan insan var. Ama biz ayakta kalmak için daha çok çalışacağız. Herkesi yeneceğiz. Bundan o çıkıyor demek ki. Herkesi yenmemiz gerekiyor. İkinci yarıya daha iyi bir şekilde hazırlanıp daha iyi bir Göztepe'yi taraftarlarımıza, camiamıza izlettirmek istiyoruz. Amacımız üç maç üst üste kazanmaktı. Planlarımızda bu vardı. Bu ne yazık ki sekteye uğradı. Çok üzgünüm. İçeride herkes çok üzgün. Ama bu artık son olsun. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar çok kiralık oyuncu var kadromuzda. Federasyon bunu sekiz oyuncu olarak sabitledi. Kiralık oyuncularla ilgili gerekli çalışmalar zaten var. E, Forvet bölgesine özellikle takviyelere ihtiyacımız var. Çünkü öyle böyle değil, bayağı force ediyoruz, üretiyoruz ama orada ne yazık ki bitiricilikte bir sıkıntımız var. Oraya gerekli takviyelerin yapılacağını tahmin ediyorum. Göztepe'yi en iyi şekilde temsil edecek oyuncularımızı transfer etmek bizim için çok doğru karar olacaktır diye düşünüyorum. Bu yönde çalışmalarımız başta sportif direktörümüz